Merhabalar sevgili dinleyicilerimiz. Özellikle de siz sevgili ikizler burcuları. Hoş geldiniz yeni sohbetimize. Nasılsınız bakalım? Umarız enerjiniz yine tavan yapmıştır.
Evet, herkese kocaman merhabalar. Sevgili ikizler, bakalım yakın gelecekte kartlar size neler fısıldıyor. Enerjinizi şöyle bir toplayın bakalım. Masamızda kartlar kapalı duruyor, sizin niyetinize açılmayı bekliyorlar. Hadi bakalım, ilk sırayı sizin için açıyorum şimdi. Görelim neler var. Oo, ilk kartımız deli. Ne güzel bir başlangıç enerjisi değil mi? Tam size göre.
Aa, deli kartı. Gerçekten de ikizlerin o meraklı yerinde duramayan hali gibi. Sıfır noktası, yepyeni maceralar.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu kart bilinmeyene adım atma cesareti demek. İçinizdeki o keşfetmeye meraklı çocuk var ya, işte onu simgeliyor. Belki de hayatınızda yepyeni bir sayfa açılıyor.
Peki bu bir uyarı mı aynı zamanda? Hani biraz plansızlık da getirir mi?
Tabii onu da söylüyor. Cesaret güzel ama nereye adım attığınıza bakın diyor. Özellikle şimdi Uranüs etkisi falan derken ani değişimlere de açık olun ama nereye bastığınıza dikkat.
Anladım. Peki bu taze başlangıç enerjisinin yanında ne var? İkinci kart.
Hemen yanında asaların beşlisi geldi. Ha, işte burada biraz nasıl desem rekabet, belki tatlı çekişmeler, fikir ayrılıkları görünüyor.
Çekişme mi? Bu dışarıdan mı gelir yoksa kendi içimizde mi yaşarız bunu?
Yani ikisi de olabilir. Belki çevrenizle bir konuda anlaşmazlık yaşarsınız, belki de kendi içinizde farklı yönlere çekiliyormuş gibi hissedersiniz. Enerjiniz biraz dağınık olabilir yani.
Evet, ikizlerin o çok yönlülüğü bazen kafa karıştırabiliyor. Bu kart onu mu anlatıyor biraz?
Kesinlikle. Ama bu çatışmalar aslında kötü değil. Hatta büyümeniz için bir fırsat olabilir. Sadece o zihinsel enerjinizi, o kıvrak zekanızı tek bir noktaya odaklamak önemli olacak.
Odaklanmak. Peki nasıl?
İşte sıradaki kart belki de cevabı veriyor, ermiş.
Ermiş. Yani biraz dur, düşün, içe dön mü diyor. Bu hareketli ikizler için biraz zorlayıcı olmaz mı?
Olabilir, evet, biraz zorlayabilir başta ama aynı zamanda çok da gerekli. Ermiş diyor ki, bu koşturmacada bir dur, gürültüden uzaklaş, kendi iç sesini dinle, orada bir bilgelik var.
Yani o dağınık enerjiyi toplamak için biraz yalnız kalmak, sessizlik.
Aynen öyle, kendi içinizdeki ışığı bulma zamanı. Şimdi bu ilk sıraya bakınca ne görüyoruz? Cesur bir başlangıç potansiyeli var, deli. Ama yolda bazı sürtüşmeler, enerji dağınıklığı olabilir, asaların beşlisi. Çözüm, biraz geri çekilip iç sese kulak vermek, ermiş.
Yani o hızlı hareket etme isteğiyle içsel rehberlik ihtiyacı arasında bir denge kurmak gerekiyor. Çok ilginç.
Peki bu durum nasıl gelişiyor? İkinci sıra ne anlatıyor bize?
Hemen bakalım ikinci sıraya. O kader çarkı. İşte bu. Hayatın döngüleri, kontrolümüz dışındaki değişimler, beklenmedik fırsatlar kapıda olabilir.
Kader çarkı. Değişim rüzgarları yani. İkizler sever değişim aslında. Adapte olunlar genelde.
Evet, bu sizin güçlü yanınız. Bu kart diyor ki, akışa güvenin, değişimle dans edin. Esnek olmak size şans getirebilir. Beklenmedik gelişmelere hazır olun.
Peki bu değişimler zorlayıcı olursa? Yanındaki kart ne?
Yanında güç kartı var. Ama bu bildiğimiz kaba kuvvet değil. Tam tersi. Sabır, şefkat, içsel gücünüz. Metanet yani. Zorluklar karşısında ihtiyacınız olan şey bu.
Yani sakin kalmak, öfkeyle değil de anlayışla yaklaşmak mı?
Aynen öyle. Özellikle sinir sisteminizi yoran durumlar olabilir. Hani o ikizlerin hassas noktası. İşte orada sakin kalırsanız o içsel gücünüzle her şeyin üstesinden gelirsiniz. İletişim gücünüzü yapıcı kullanın.
Değişim var, kader çarkı ama sakin ve güçlü durmak lazım, güç. Çok güzel. Peki sıradaki.
Ve denge. Tam üstüne geldi. İşte o aradığınız uyum, denge burada. Bu kart aşırılıklardan kaçının diyor. Farklı enerjileri, ne bileyim iş ve özel hayat, mantık ve duygu, belki farklı projeler uyumlu hale getirme zamanı. Sabır ve orta yolu bulmak.
Harika bir denge çağrısı bu. Peki tüm bu süreç bizi nereye taşıyor? Sonuca doğru gidelim mi? Üçüncü sıra.
Geçelim bakalım üçüncü sıraya. Ah, yıldız kartı. Ne güzel bir enerji. O kadar çalkantıdan, denge arayışından sonra gelen umut bu. İlham, iyileşme.
Yıldız. Karanlıktan sonraki aydınlık gibi, değil mi? Bir ferahlama hissi veriyor.
Kesinlikle. Geleceğe dair iyimserlik veriyor. Evrenin size destek olduğunu fısıldıyor sanki. İçsel huzuru bulma, yenilenme dönemi.
Çok güzel. Yanında ne var?
Bakın tılsımların dokuzlusu. O da diyor ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmanın, o bağımsızlığın, başarının tadını çıkarma zamanı.
Kendi kendine yetebilmek, kendi başarının keyfini sürmek. Maddi mi, manevi mi bu?
İkisi de olabilir. Belki maddi bir refah, belki de manevi bir tatmin, kendine yeterlilik hissi. Kendi emeğinizle yarattığınız bir konfor alanı.
Harika. Peki bu sıranın son kartı ne diyor?
Ve dünya kartı. Muazzam bir kapanış bu sıra için. Bir döngünün başarıyla tamamlanması demek, hedeflerinize ulaşmışsınız, büyük resme görmüşsünüz gibi. Bir bütünlük, bir tatmin duygusu.
Vay canına.
Başlangıçtaki o ufak tefek zorluklardan sonra umut, yıldız, kişisel başarı tılsım dokuzlusu ve sonunda tam bir tamamlanma, dünya. Harika bir yolculuk.
Evet, gerçekten öyle. Sevgili ikizler, yani kartlar genel olarak ne diyor özetlersek, önünüzde yeni başlangıçlar, değişim rüzgarları eserken, deli, kader çarkı, evet bazı çatışmalarla asaların beşlisiyle başa çıkmanız gerekebilir ama anahtar nerede? İçsel bilgeliğinizde ermiş, sabrınızda güç ve dengeyi bulmakta denge.
Yani içe dönmek, sakin kalmak ve uyumu aramak önemli.
Kesinlikle. Bu süreçten umutla, yıldız, kendi gücünüzle, başarınızla tılsımların dokuzlusu çıkarak büyük bir tamamlanma dünya yaşamanız çok mümkün görünüyor. Cesaret, içsel bilgelik, denge ve sabır, bunlar sizin anahtar kelimeleriniz. O harika zihinsel gücünüzü yapıcı yönde kullanın.
Gerçekten çok aydınlatıcı, çok kapsamlı bir yorum oldu. Çok teşekkürler. Eminim dinleyicilerimiz de kendilerine dair önemli ipuçları yakalamışlardır.
Unutmayın, kartlar sadece birer rehber. En doğru pusula her zaman sizin kalbinizin sesi. Onu dinleyin. Size şöyle bir soru bırakayım o zaman bu güzel tamamlanma enerjisiyle. Acaba artık size hizmet etmeyen, geride bırakmanız gereken eski kalıplar, düşünceler neler olabilir? Biraz bunu düşünün belki. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle ve ışıkla kalın.
Evet sevgili ikizler, bizden de şimdilik bu kadar. Bu açılımla ilgili ne düşündünüz, size neler hissettirdi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ve tabii ki daha fazla sohbet için Rüyagram kanalımıza abone olmayı da unutmayın, olur mu? Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.